Sayı Yolu beş yaş setimizde on üç sayısını tanıyalım. beş yaş setimizde şöyle rehber, kılavuz niteliğinde bir kitapçığımız çıkıyor. Ee, birden yirmiye kadar aslında sayıları tanıma yolunda giderken bu çok işlevli panomuzu nasıl kullanacağımıza dair bize bir ipucu. İşte sayı bağı, e, çubuk model etkinlikleri, domino taşlarımız, e, onluk kartların kullanımı, e, önceki sonraki çalışmaları gibi. Burada da önceki sonraki çalışmalarına yer verilmiş. Hem bir etkinlik kitabı hem de bir kılavuz gibi düşünebilirsiniz. İşte toplama çıkarma kısmında sayı bağını, domino taşlarını nasıl kullanabiliriz? E, birlikleri nasıl kullanabiliriz? E, çocuklara anlatırken ebeveyn olarak ya da öğretmen olarak bu seti nasıl kullanabiliriz? Ona bir e, kılavuz niteliğinde. Şimdi e, on üç sayısı için elimde onluk kartlar kısmından başlarsak e, yirmi tane birliğim var. beş yaş setinde yirmi tane birlik çıkıyor. dört yaşta on tane birlik çıkıyor. birinci, ikinci sınıfta bunlar daha farklı. Buradaki yirmi birliğimin de onu farklı, onu farklı renkte. Bu onluk kartlar kısmına on üç tane birlik yerleştirmem gerekiyor. Burada aslında sayı kavramını somut nesneler kullanarak anlamlandırmış oluyoruz Singapur matematiğine göre. Ben on tane maviyi yerleştireceğim. üç tane de yeşil birlik yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi beş yaşta yirmi tane kutucuk var yine bunları koymak için. Bu sayılar arasındaki ilişki aslında görsel ve e, somut araçlar yardımıyla kavramasına yardımcı olmuş oluyoruz çocuğun. Bunu sayı bağıyla nasıl pekiştiririz? Buradaki sayılar arasındaki ilişkiyi görsel ve somut yolla keşfetmesi için onluk kartların aracı olarak kullanmış olacağız. İşte ben on tane mavi birlik yaptım, koydum buraya. üç tane de yeşil birlik koydum. Tek tek saydığımızda çocukla beraber bizi toplamda on üçe ulaştırmış oldu. Çubuk modellere yine aynı şekilde gösterelim. Şimdi burada on tanesini boyuyorum bir renkle. üç taneyi de farklı renkle boyuyorum. Yine sayı bağını da bu şekilde pekiştirebilirim. E, fakat ben bu maviyi şimdi yeşille değiştirmek istiyorum. Tek tek saydığımızda dokuz tane mavi birlik koyduk. dört tane yeşil birlik koyduk. Bizi yine on üç sayısına ulaştırdı. Bunu çubuk modelle de yine eşleyebilirsiniz. Nasıl? İşte ben buradaki bir tane siyahı silerim. Yine diğer rengimle Bu kutucuğu boyayabilirim. İşte bunu toplamaya yedirebilirsiniz. Ee, ne oldu? dokuz tane mavi birlik, dört tane yeşil birlik beni on üç sayısına ulaştırdı. on üç sayısından bir tane alırsam birliği, hop, çıkarma işlemine beni götürdü. Tek tek sayıyoruz on iki gibi. E, bu sayı bağında da bu arada, e, domino taşlarını kullanabiliriz ona kadar olan etkinlikler için. Nasıl? Şimdi bu on üçe kadar olan bir etkinlik ama eğer on olsaydı işte burada benim işte beş beş şeklinde domino taşlarım vardı. Şöyle koyabilirdim. İşte altı dört var. Onları da kullanabilirim. Sayıyı burada yazmamıza yarayan bir kısım var. on, üç. Çizmemize yarayan bir kısım var. Burada yine hayal gücünüzde kalmış. Çocuk ne çizmek isterse ya da siz ne çizdirmek isterseniz. İşte ebeveyn olarak, e, çocuğunuzla en son gittiğiniz yerden bir obje çizebilirsiniz. on üç tane. on üç tane ağaç çizebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Kimi çocuk sadece böyle çizgi çizmeyi de tercih ediyor. Nasıl ilerlemek isterseniz ben şimdilik, e, videoda kolay olması adına on üç tane çizgi çizeceğim. Eğik bir şekilde. Arka tarafa geçeyim. Burada öncesi sonrası çalışmalarım var. Burada aslında mantıklı düşünme ve problem çözme becerileri de gelişiyor çocuğun. Öncesi sonrası kavramlarını öğreniyor. Sayı bağından da faydalanabiliyor. İşte toplama çıkarma işleminden de bir tane eksilterek, ekleyerek, e, buraya on üçü, e, buluyor. Yine öncesi sonrası çalışmalarına yedirebiliyor. Sayılarımız burada yirmiye kadar. on üçü buldum. Bir geri gitmek istediğim noktada işte bir tane birliğimi çıkartıyorum. Az önce yaptığım gibi. on iki tane kalıyor. Yine on üçe ulaşalım. Bu sefer bir tane daha birlik ekleyelim. on dörde gittim. Çubuk modelde bir tane silebilir, bir tane ekleyebilir. Öyle de ilerleyebilirsiniz. Burada on iki dedim. Buraya da on dört dedim. Sayı doğrusunda altta fix bir kısım var. E, ona kadar olan kısım. Bunun üstündeki kısmı siz, e, on üçe kadar, işte yirmiye kadar istediğinizde çizebilirsiniz. Burada biraz daha boşluk bıraktığımız bir hali var. Daha sonra, e, örnek veriyorum, işte sekiz sayısı olsun şimdilik. Burada göstermek adına yeni bir sayı doğrusu çizmiyorum. İşte bir önceye gidiyorum yedi. Ya da sekizden bir sonraya gidiyorum dokuz. Öncesi sonrası çalışmasını da yedirebiliyorsunuz bu şekilde. Yeni çizdiğiniz sayı doğrusunda da ondan yirmiye kadar onu kullanabilirsiniz.